Geldiniz ha? Gelin bakayım.
Uzağa gitmedik ki baba, şöyle Dilek'le çarşıya kadar.
Sus! Patlatırım ben seni Dumkov. Oyuncak bu araba iş saatinde. Kızım sen de ne uyuyorsun bu serseriye?
Vallahi söyledim ben ona, dinlemedi, özür dilerim. Gördün mü tertip, kızdı babam bak.
Ben de söyledim amca.
Halt! Konuşma sen de. Bozacının şahidi şıracı. Kıracağım kemiklerinizi ikinizin de. Gel bakayım buraya.
Ya döveceksin.
Dövmeyeceğim evladım, dövmeyeceğim. Gel buraya gel.
Davut Usta vallahi çok üzülürüm benim yüzümden.
Dur kızım dur. Bir konuşalım bakalım kimden izin almış.
Sattın bizi tertip. Tüh! Söylemiştim ya sana.
Al! O senin büyüğün, tüküremezsin. Kırarım kafanı. Buraya gel. Söylemiş miydi sana?
Yok amca, vallahi söylemedi.
Halt! Yemin etme. Çarpılırsın. Vallahi söyledim baba. Tüh! Yalancı.
Tüh yok. Patlatırım ben seni. Buraya gel. Doğru söyle çabuk.
kırk iki amca.
Halt! Çarpım cetvelini sormadım sana Dumkov. Sen de gel buraya bakayım.
Altı kere yedi baba.
Ha o ne be?
Kırk iki. Altı kere yedi.
Benimle dalga geçiyorsunuz ha? Terbiyesiz ahlaksızlar. Alırım ayağımın altına ikinizi de.
Davut
Paneli yerine çevirdiniz burayı be.
Davut Usta Allah aşkına benim yüzümden oldu.
Dur kızım sen karışma.
Amca vallahi bana bir şey söylemeden ekmek çarpsın.
Sus! Adi yalancı. Vallahi söyledim baba.
Bak hala konuşuyor. O karışamaz. Benden izin alınacak. Buranın patronu benim.
Burada ikinci patron da benim baba. Ne olmuş kız arkadaşımızla bir koku almak için iki dakika gitmişsek?